Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından açıklanan en son kesilen kurbanlık hayvan satışları sayısı göz önüne alındığında ülkemizde yıllık dokuz yüz altmış bini büyükbaş, iki milyon sekiz yüz elli bini küçükbaş olmak üzere toplamda üç milyon sekiz yüz elli bine yakın hayvan kurbanlık olarak kesiliyor. Ziraat odalarımızdan aldığımız bilgilere göre kurbanlık satışları ağır ilerliyor. Öte yandan talepte yaşanması muhtemel düşüş üreticilerimizi düşündürüyor. Sahadan aldığımız bilgilere göre vatandaşlarımızın alım gücünün düşmesi nedeniyle bu yıl kurbanlık satışlarında en az yüzde yirmi beş civarında azalma olacağını tahmin ediyoruz. Her yıl bayrama yakın bu dönemlerde gerçekleşen satış rakamlarıyla bu yılın rakamları karşılaştırıldığında bu düşüş net olarak görünüyor. Nakliye ve çadır kiralarının yüksek olmasına bir de alım gücünde yaşanan düşüş eklenince üreticilerimiz şehir dışında olan hayvan pazarlarına satış için gitmekte tereddüt ediyor. Üreticilerimiz kurbanlıklarını mümkün olduğunca yerlerinde, yani ahırlarda satmaya çalışıyor. Bazı illerimizde geçtiğimiz yıllarda çadırlara olan yoğun talep nedeniyle kurayla yapılan çadır satışlarında bu yıl talep düşüklüğünden dolayı kuraya ihtiyaç dahi olmadığını görüyoruz. Bu da bu yıl şehirlerde daha az kurbanlık çadır, dolayısıyla daha az kurbanlık göreceğimiz anlamına geliyor. Kesilecek kurbanlık sayısında geçen yıllara göre en az yüzde yirmi beş oranında azalma olacağını öngörüyoruz. Bu yıl yaklaşık yedi yüz yirmi bin büyükbaş, iki milyon yüz elli bin küçükbaş, toplamda ise iki milyon sekiz yüz yetmiş bin kurbanlık hayvan kesileceğini tahmin ediyoruz. Yem, elektrik, işçilik, veteriner ilaç, nakliye gibi girdilerde bu yıl çok önemli yükselişler oldu. Dolayısıyla kurbanlık fiyatları da geçen yıllara göre arttı. Üreticilerimizin kullandıkları elektriğin kilovatı geçen yıl doksan nokta altmış üç kuruş iken bu yıl yüzde yüz yirmi dokuz artışla iki yüz yedi nokta doksan dört kuruşa yükseldi. Üreticilerimizin çalıştırdıkları bir işçiye ödedikleri brüt asgari ücret geçen yıl üç bin beş yüz yetmiş yedi lira iken bu yıl yüzde otuz dokuz nokta dokuz artışla beş bin dört kuruşa yükseldi. Öte yandan üreticilerimizin geçen yıl tonu iki bin altı yüz yirmi bir liraya aldıkları arpa bu yıl yüzde yüz elli iki artışla altı bin altı yüz yirmi beş liraya, iki bin liraya aldıkları buğday kepeği yüzde yüz yetmiş beş artışla beş bin beş yüz liraya, sekiz yüz liraya aldıkları saman yüzde yüz on altı artışla bin sekiz yüz altmış üç liraya, iki bin altı yüz on dokuz liraya aldıkları besiyemi yüzde yüz kırk sekiz artışla altı bin beş yüz on iki liraya yükseldi.
Geçen yıl mazotun litresine yedi lira otuz dört kuruş ödeyen üreticilerimiz bu yıl otuz lira sekiz kuruş ödemek zorunda kaldı. Yani litre fiyatındaki yüzde üç yüz dokuzluk artış yaşandı. Mazot fiyatlarındaki artış hayvan nakillerini de etkiledi. Geçen yıl Kars ilinden Ankara'ya dokuz bin liraya giden nakliye aracı bu yıl yirmi beş bin liraya. İstanbul'a on iki bin liraya giden araç otuz beş bin liraya, Bursa ve İzmir'e on iki bin beş yüz liraya giden araç otuz beş bin liraya gidiyor. Yani nakliye ücretleri bir yılda yüzde yüz yetmiş sekiz ile yüzde yüz doksan bir arası oranlarda arttı. Bu durum son satış noktasında kurbanlık fiyatlarını da doğal olarak artırdı. Örneğin üreticilerimiz yetiştirme sürecinde artan maliyetlerin yanı sıra yirmi yirmi beş hayvanını İstanbul'a taşıyıp satmak istediğinde otuz otuz beş bin lirası nakliye, kırk bin lirası çadır kirası, çoban ve kişisel bakımları da dahil toplamda yaklaşık yüz yüz on bin lira masraf yapmak zorunda kalıyor. Kurbanlık fiyatları ve satış şekli illere göre farklılık gösteriyor. Kimi yerlerde canlı ağırlık baskül ve et karkas fiyatı üzerinden, kimi yerlerde ise canlı hayvan kabala üzerinden pazarlık yöntemiyle ya da hisseli olarak satışlar yapılıyor. Son zamanlarda özellikle büyük şehirlerde kesim fiyatı da hayvan satış fiyatına dahil ediliyor. Kurbanlık hayvan fiyatları illere, canlı ağırlığa, ırkına ve büyük başta inek, düve, tosun, küçük başta koyun, koç, keçi olmasına göre farklılık gösteriyor. Ziraat odalarımızdan aldığımız bilgilere göre ülkemizde ortalama fiyatların hayvan başına büyük başta on beş bin ile altmış bin lira, küçük başta ise iki bin lira ile sekiz bin lira arasında değişeceği tahmin ediliyor. Canlı ağırlık fiyatının da kilogram başına büyükbaş hayvanlarda elli lira ile yetmiş beş lira, küçükbaş hayvanlarda elli lira ile seksen lira arasında olacağı öngörülüyor. Bu fiyatlar bayram yaklaştıkça talebe göre de değişebilecektir. Ülke ortalamasına bakıldığında büyükbaş hayvanların canlı kilogram fiyatı altmış bir lira on beş kuruş, küçükbaş canlı kilogram fiyatları ise altmış üç lira elli yedi kuruş olarak tespit edildi. Fiyatlar geçen yıla göre büyükbaşta yüzde yüz yedi, küçük başta ise yüzde doksan oranında arttı. Ortalama fiyat kilogram başına büyük başta yirmi dokuz lira kırk altı kuruştan altmış bir lira on beş kuruşa, küçük başta ise otuz üç lira otuz altı kuruştan altmış üç lira elli yedi kuruşa çıktı.
Canlı kilogram olarak büyükbaş hayvan fiyatları satışların en fazla olduğu üç büyük ilimizde İstanbul'un Avrupa yakasında altmış beş lira ile yetmiş beş lira, Anadolu yakasında altmış lira ile yetmiş beş lira, Ankara'da ise elli beş lira ile altmış beş lira, İzmir'de elli beş lira ile yetmiş lira arasında değişiyor. Küçükbaş hayvan fiyatları ise canlı kilogram olarak İstanbul'un Avrupa yakasında altmış lira ile yetmiş beş lira, Anadolu yakasında altmış lira ile seksen lira, Ankara'da altmış lira ile altmış beş lira, İzmir'de altmış lira ile yetmiş lira arasında değişiyor. Bazı illerde büyükbaş hayvanlarda hisseli satışlar da yapılıyor. Hisse fiyatları illere göre değişmekle birlikte dört bin lira ile sekiz bin lira arasında değişiyor. Bazı illerimizde hisseli satışlarda kişi başına düşen hisse bedelleri ise şöyle değişiyor. İstanbul'da beş bin lira ile yedi bin lira, Ankara'da beş bin lira ile altı bin lira, İzmir'de beş bin lira ile yedi bin lira, Konya'da altı bin lira ile yedi bin lira, İzmit'te beş bin lira ile altı bin lira, Balıkesir'de beş bin beş yüz lira ile sekiz bin lira, Sakarya'da dört bin lira ile altı bin lira, Karaman'da altı bin lira ile yedi bin lira, Kayseri'de dört bin beş yüz lira ile altı bin lira, Yozgat'ta beş bin lira ile sekiz bin lira ve Sivas'ta beş bin lira ile yedi bin lira arasında değişiyor. Kurban Bayramı döneminde birçok dernek ve vakıf hayır işlemeyi düşünen vatandaşlarımızın verdiği vekaletle onlar adına kurban kesmek için faaliyet içine giriyor. Dernek ve vakıflara yatırılan paraların kurban kesiminde kullanılması ve bunların iyi bir şekilde denetlenmesi çok önemlidir. Vekaleten kurban kesmeyi taahhüt eden bu kuruluşların bu dönemde ne kadar hayvanı nereden aldığı, hangi şartlarda ve nerelerde ne kadar kurbanlık kestiği, vekaleti veren kurban sahibinin vekaletinin yerine getirilip getirilmediği yetkili kurumlar tarafından sıkı bir şekilde kontrol edilmelidir. Aksi takdirde hem hayır işlemeyi düşünen vatandaşlarımızın hem de üreticilerimizin mağduriyeti söz konusu olabilir. Ayrıca dernek ve vakıflar kar amacıyla hareket etmemeli, toplu alımlarda üreticinin hakkını koruyacak fiyat politikası uygulamalıdır. Ortalama dört yüz kilogram canlı ağırlığa sahip büyükbaş hayvanın canlı kilosunun altmış bir nokta on beş lira civarında satılacağı düşünülüyor. Bu durumda bayram süresince kesilecek yaklaşık yedi yüz yirmi bin büyükbaş hayvana ödenecek para on yedi milyar altı yüz on bir milyon iki yüz bin lirayı bulacaktır. Bir küçükbaş hayvanın ortalama üç bin sekiz yüz liradan satılacağı tahminiyle kesilecek yaklaşık iki milyon yüz elli bin küçükbaş hayvana ödenecek paranın ise sekiz milyar yüz yetmiş milyon lira olacağı tahmin ediliyor. Halkımızın toplamda kesilecek iki nokta dokuz milyona yakın kurbanlık için yirmi beş nokta sekiz milyar liraya yakın para ödeyeceği öngörülüyor.
Kasaplar büyükbaş hayvanda sadece kesip derisini yüzüp dörde bölmek için bin lira ile iki bin beş yüz lira arası, detaylı parçalamak için ise üç bin üç bin beş yüz lira arası, küçük başta ise iki yüz lira ile üç yüz lira arası ücret talep ediyor. Büyükbaş hayvanların ortalama yarısının kasaplar tarafından yaklaşık bin yedi yüz elli lira ücret mukabilinde kesileceği tahminiyle üç yüz altmış bin büyükbaş hayvan için kasaplara ödenecek tutar altı yüz otuz milyon lirayı bulacaktır. Aynı şekilde küçükbaş hayvanların yarısının kasaplar tarafından ortalama iki yüz elli lira ücret karşılığında kesileceği hesabıyla bir milyon yetmiş beş bin küçükbaş hayvan için kasaplara ödenecek tutar iki yüz altmış sekiz milyon yedi yüz elli bin lirayı bulacaktır. Buna göre kasaplara ödenecek bedel tahmini olarak toplamda sekiz yüz doksan sekiz milyon yedi yüz elli bin lira olacaktır. Vatandaşlarımızın bu yıl alım gücü oldukça düştü. Bu da kurbanlıklara olan talebi azalttı. Emeklilere verilen bayram ikramiyesinde yapılacak ciddi iyileştirme satışları hareketlendirecektir. Vakıflar, dernekler, marketler ve bireysel gerçekleşen kurbanlık hayvan satışı, hayvan pazarları, hayvan kesimleri, hayvanın derisi, nakliyesi derken birçok ekonomik faaliyet dört günlük süreçte gerçekleşecektir. Bu durum yasal bir çerçeveye oturtulmalıdır. Bugün kurbanlık piyasası milyarlarca liranın döndüğü bir faaliyet alanı haline gelmiştir. Ayrıca vakıf ve derneklerin yurt dışı fiyatlarını ülke içi fiyatlarına göre daha düşük tutması birçok vatandaşın ucuz diye oralara yönelmesine neden oluyor. Bu da iç pazar satışlarını olumsuz etkiliyor. Buna yönelik ciddi düzenleme yapılmalıdır. Hükümetimiz yoğun emek sarf edilen ve böylesi yüksek meblağların döndüğü bir faaliyet alanını yasal çerçeveye oturtmalıdır. Bu kapsamda hazırlanacak kurbanlık ticaretinin düzenlenmesi mevzuatıyla il ilçe düzeyinde kurulacak içerisinde ziraat odası, ticaret borsaları, üretici örgütleri, Tarım ve Orman Bakanlığı il ilçe müdürlükleri ve ilgili diğer paydaşların olduğu komisyonlar kanalıyla üretici maliyetlerini dikkate alarak bir taban fiyat belirlenmeli. Toplu alım yapacak vakıf, dernek ve marketlerin bu fiyatın altında alım yapması engellenmeli. Vakıf ve dernekler kesim öncesi belirledikleri alım miktarlarını bakanlığa bildirmeli. Ne kadar hayvanı nereden kaç liraya aldığını, hayvan küpesi kayıtlarıyla vekaleti nasıl paylaştırdığını, elde eden etleri nerelerde nasıl dağıttığını belgelemesi istenmeli.
Kasapların kurbanlık kesim ücretleri bu komisyon kanalıyla belirlenmeli ve ücrete uyumun sağlanması denetlenmeli. Vakıf ve derneklerin yurt içi, yurt dışı olarak tek fiyat belirlemesi sağlanmalı. Kurbanlık hayvan pazarlarındaki çadırların düşük ücrete kiralanması sağlanmalı. Kurbanlık hayvan nakillerinde üreticilere nakliye desteği sağlanmalıdır. Öte yandan üreticilerimiz satışların geçen yıla göre yavaş seyrettiğini ifade ediyor. Temennimiz talebin canlanarak satışlarda beklenen hızın yakalanması, üreticilerimizin hayvanlarının tamamını uygun fiyata satarak emeklerinin karşılığını almasıdır. Satışların beklendiği gibi gerçekleşmemesi durumunda bayram döneminde satılamayan hayvanlar Et ve Süt Kurumu tarafından üreticilerimizin yaptığı ek masraflarla dikkate alınarak uygun bir fiyata satın alınmalıdır. Bu kurbanlık yetiştiriciliğinde sürdürülebilirlik açısından çok önemlidir.